Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Muhterem müminler, değerli kardeşlerim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Mekke-i Mükerreme'de 13 yıl tebliğde bulundu. Yani 610 yılında peygamber oldu. 622 yılında hicret etti ve 632 yılında da Dar-ı Beka eylediler. Peygamberliğinin 13 yılı Mekke-i Mükerreme'de geçti. Mekke-i Mükerreme'de tek bir konu vardı. O da tevhid inancı. Müslümanlar o günlerde Mekke-i Mükerreme'de çok sıkıntı çektiler. İşkenceler altında inlediler. Bilaller, Ammarlar, Yasirler ve Sümeyyeler o gün işkence altında tek bir kelimeyi haykırdılar. Ehad, Ehad, Ehad. Allahu Ehad. Allah vardır, birdir. Onun eşi ve benzeri ortağı yoktur. Mekke-i Mükerreme'de Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz 13 yıl bunun mücadelesini verdi. Çok zorlu günler yaşadı ve hatta peygamberliğinin 10. yılı hüzün yılı olarak ilan edildi. O yıl amcası Ebu Talip ve muhterem eşleri Hazreti Hatice annemiz Dar-ı Beka eylediler. Zaten işkenceleri artıran müşrikler, korumasız kalan Müslümanları, Efendimiz'i çok daha zorlu günlerde onları çok sıkıştırdılar. Ve bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Taif'e hicret ettiler. Müslümanlar Habeşistan'a hicret ettiler. Sevgili kardeşlerim, şunu vurgulamak istiyorum. Mekke-i Mükerreme'de 10 yıl tevhid mücadelesi verildi. Yani İslam dininin temeli, inancımızın temeli tevhid akidesidir. Tevhid akidesi Allah vardır, birdir, onun eşi ve benzeri ortağı yoktur ve kainatta hiçbir şekilde onun bir benzeri yoktur. Sevgili kardeşlerim, biz buna Allah'a iman diyoruz. Yani amentü billahi, ben Allah'a iman ediyorum. Allah'a iman ediyorumun manası da şudur: ben Allah'a güveniyorum. Allah kainatı yarattı, beni yarattı. Kainatı yaratıp gözettiği gibi beni de O yarattı ve O gözetir. Bu inanç, bu düşünce her Müslümanda farklı farklı şekillerde oluşur. Bunun içindir ki iman azalır ve çoğalır diye değerlendiriliyor. Buna birkaç örnek vermek istiyorum sevgili kardeşlerim. Hazreti Hacer validemiz, İbrahim Aleyhisselam Hazreti Hacer annemizi ve oğlu İsmail'i Mekke-i Mükerreme'ye, bugünkü Kabe-i Muazzama'nın yerine getirir ve o gün orada kuş uçmaz, kervan geçmez bir vadi, çalılıkların içerisi. Oraya onları bırakır, yanlarına biraz hurma, biraz da su ve ondan sonra arkasını dönüp giderken Hazreti Hacer annemiz seslenir. Ey İbrahim, bizi buraya ölüme mi terk ediyorsun? Biz burada bu şekilde nasıl yaşarız? Bizi buraya bırakmanı Allah mı emretti? Sorar. İbrahim Aleyhisselam döner ve evet, Allah emretti buyurur. Hazreti Hacer annemizin imanı işte orada şekillenir sevgili kardeşlerim. Buyurur ki, feyzen fevve hasbi, o zaman Allah bana yeter. Evet sevgili kardeşlerim, o gün Allah bana yeter diyen Hazreti Hacer annemizden sonra milyonlarca, belki milyarlarca insan orada onun sünnetini yaşamak üzerine Safa Merve arasında sa'y yapmaya koştular. Kabe-i Muazzama'da zemzem fışkırdı ve bütün müminler onunla sulandılar. Ne dedi? Feyzen fevve hasbi. O zaman Allah bana yeter. Yine Hazreti İbrahim ateşe atıldığı zaman Nemrud'un ateşine, havada giderken Cebrail Aleyhisselam geldi, dedi ya İbrahim, var mı bir isteğin? Dedi benim senden bir isteğim yok. Peki Rabbül Alemi'nden bir talebin, isteğin var mı? O benim halimi biliyor. Benim ondan bir şey istememe gerek yok dedi. Rabbül Alemin o cehennemi ateşe talimat verdi. Kulna ya naru kuni berden ve selama ala İbrahim. Ey ateş, İbrahim'e serin ve selamet ol buyurdu. Sevgili kardeşlerim, burada bir incelik var, onu da hatırlatmak istiyorum. Kuni berden ve selama, berden ve selama. Berden deseydi ve selama arkasından söylemeseydi Rabbül Alemin, o zaman da cehennemi ateş buz gibi olurdu. Yine İbrahim için korkunç bir felaket olurdu. Ama Rabbül Alemin berden ve selama, serin ve selamet ol buyurdu.
Ve Nemrud'un ateşinin nasıl selamet olduğunu yine İbrahim Aleyhisselam'ın bu hadisesi bize gösteriyor. Yani İbrahim Aleyhisselam'ın Allah Celle Celaluhu'ya olan güveni sonsuz. Yine bir örnek, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Sevr mağarasında Hazreti Ebu Bekir Efendimizle beraber bulunurken müşrikler onları arıyorlar ve bulmak üzere mağaranın kapısına kadar çıktılar. Onları hisseden Hazreti Ebu Bekir Efendimiz telaşlandı. Kendisi için değildi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz için telaşlandı. Efendimiz onun telaşını görünce buyurdular ki: La tahzen innallaha ma'ana. Üzülme ey Ebu Bekir, mahzun olma ey Ebu Bekir. Allah bizimle beraberdir sevgili kardeşlerim. Yine bir misal, İstiklal şairimiz o İstiklal Harbimizin sonunda, o varoluş yok oluş mücadelesinin sonunda yazmış olduğu o İstiklal Marşı şiirinde nasıl başlıyor? Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak derken, korkma, innallaha me'ana, Allah bizimle beraberdir diyor sevgili kardeşlerim. İşte Rabbül Alemin bütün kainatın sahibi. O varken kainatta hiçbir şey yoktu. Ne arş vardı, ne kürsü vardı, ne sema vardı, ne de arz vardı. Ne denizler vardı, ne dağlar, ne tepeler. Ne insanlar vardı, ne cinler, ne de melekler. Yani o vardı, kainatta hiçbir şey yoktu. Emir buyurdu, ol dedi ve bu kainat altı evre halinde oluverdi. Ve biz insanlık olarak bu dünyada geldik, onun nimetlerine talip olduk. Sevgili kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu sanatını göstermek için bu kainatı yarattı. Ve bizi de bu dünyada sanatını görmemiz için dünyaya gönderdi. Dünyada onun sanatını, nimetlerini görüyor ve hayran oluyoruz sevgili kardeşlerim. Ama Rabbül Alemin şunu hatırlatıyor. Ey kullarım, benim bu dünyadaki sanatımı görüp de aldanmayın dünyaya. Bu dünyadaki sanatım asıl sanatımın %1'i bile değil sevgili kardeşlerim. Yani rahmetinin %1'iyle bu dünyayı yaratmış ama rahmetinin %100'ünü cennete, müminlere saklamış. Dolayısıyla buyuruyor ki bu dünyadaki bu güzelliklere aldanmayın. Gezin, tozun, değerlendirin ama bunun sahibini tanıyın. Bunun sahibini tanırsanız işte o zaman mahşerde bunun karşılığını siz ebediyen alacaksınız. Yani kainat yoktu, Allah vardı. Ama sonunda yine külli şeyin halikün illa veçhe. Her şey yok olacak ancak Allah Celle Celaluhu baki kalacak.
Küllü men aleyha fan ve yebka vecu rabbike zul celali vel ikram fe beyyi ala rabbikuma tukezziban. Her şey yok olacak. Küllü men aleyha fan ve yebka vecu rabbike zul celali vel ikram. Ancak celal ve ikram sahibi Allah Celle Celaluhu'nun veçhi baki kalacaktır. Yani yaratılan her şey yok olacak ve ondan sonra tekrar ikinci bir ol emriyle sevgili kardeşlerim, kainat tekrar yeniden yaratılacak ama çok farklı bir kainat olacak. Niçin? Çünkü bugün dünyada her şey birbirine karışmış. Müminler, kafirler, inananlar, inanmayanlar, canlılar, cansız, her şey birbirine karışmış ve Cenab-ı Hakk'ın bir rahmetinden istifade ediyorlar. Ama mahşerde böyle olmayacak. Müminler bir tarafta, kafirler bir tarafta, tamamıyla her şey ayrılacak ve bu ortamda Rabbül Alemin bize bu dünyada siz durumunuz itibariyle üç sınıf olacaksınız. Ve küntüm ezvacen selase ve ashabul meymeneti ma ashabul meymene ve ashabul meş'emeti ma ashabul meş'eme ve sabikune sabikun ulaikel mukarrabun. Sadakallahul azim. Siz bu dünyadayken durumunuza göre ahirette üç sınıf olacaksınız. Ashab-ı yemin cennetlikler, ashab-ı şimal cehennemlikler. Bir de ve sabikune sabikun öne geçenler ki ulaikel mukarrabun, onlar en yakın olanlar. Yani Allah Celle Celaluhu'ya en yakın olanlar o müminler ki mukarrabun ismiyle anılırlar. Hani Yunus Emre'miz ne diyor? Cennet cennet dedikleri 3-5 köşkle 3-5 huri. İsteyene versen anı, bana seni gerek, seni. İşte bana seni gerek, seni diyenler öne geçenler sevgili kardeşlerim. Bunları Rabbül Alemin İhlas-ı Şerife suresinde çok kısa ve muciz bir şekilde ifade ediyor. Hani her zaman okuyoruz ya, Kul huvallahu ehad. Kul de ki ey Habibim, hu, o hu dediğin zaman mukarrabun bunun ne anlama geldiğini anlarlar. Yani mukarrabuna de ki hu, ama ashab-ı yemine de ki Allah. Ashab-ı şimala de ki ehad. O üç gruba da Allah Celle Celaluhu üç kelime ile İhlas-ı Şerife'de hitap ediyor. Kul huvallahu ahad, mukarrabuna hu, ashab-ı yemine Allah, o ashab-ı şimala da ehad de, Allah birdir. Onun hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Her şey ona muhtaçtır. O hiçbir şeye muhtaç değildir. Doğmamıştır, doğrulmamıştır.
Ve kainatta ona hiçbir şey denk değildir. İşte İhlas-ı Şerife bizim imanımızın temelini oluşturuyor. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. De ki o Allah birdir. Onun hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Her şey ona muhtaçtır. Doğmamıştır, doğrulmamıştır ve kainatta ona hiçbir şey denk değildir. Bu imanımızın temeli. Rabbim bu imanla, bu ihlasla yaşamamızı ve sonunda da kelime-i tevhidle, kelime-i şehadetle ruhumuzu teslim etmemizi Rabbim cümlemize nasip-i müyesser eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin.